Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hayatta Kal adlı oyun serimizin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlerle beraber düşman blue, yani düşmanımızın animasyon blueprintine giriş yapacağız. Geçen bölümde hatırlarsanız karakterimizin animasyonuna giriş yapmıştık ve Blend Space'i görmüştük. Bu bölümde ise Blend Space bir D'yi göreceğiz. bir D nedir? Ne işe yarar falan filan. Sağ tuş, Content Browser'ımıza sağ tuş tıkladıktan sonra Animation ve Animation, pardon, Blend Space bir D. Buraya bastıktan sonra ee, hangisi? Nesneler değil, Anim Starter Pack. Basalım buna. Yalnız bir şey diyeceğim, bir dakika. One minute. Bu hangisi? Bu karakter mesh'teki şey, çünkü bizim koşturacağız bunları. Bunu silin. Yanlış karakteri seçtik. Sağ tuş, Animation, Blend Space bir D. Şu ee, nesneler mannequin karakter mesh, yani starter pack'in içinde olan değil. Buna basalım. Bunun adını Enemy Walk Blend Space. Basıp içine girelim. Bizden bakın gördüğünüz üzere tek yön horizontal veriyor. Bunu e, speed diyelim adını. E, daha sonra maksimum x ise yüz elli mi desek, yüz elli diyelim. E, hatta üç yüz yetmiş beş diyelim de koşmayı da ekleriz. Daha sonra number of grid, bu animasyonları yerleştirmek için hani çizilen çizgiler grid. Şimdi gelelim animasyonlarımızı koymaya. Sıfırda third person idle'ı koyacağız. Gördüğünüz üzere şu an nefesini alıyor. Walk'ı şu yarısında koyalım. Gördüğünüz üzere şöyle yürümeye başladı. İlerisine de third person run. Gördüğünüz üzere koşuyor, yürüyor ve nefes. Koşuyor, yürüyor. Gördüğünüz üzere böyle bir one space, blend space, one space yapmış. Blend space bir D yapmış olduk. Ee, bunu bu şekilde ayarladıktan sonra gelelim. Sağ tuş, animation ve tekrar animation blueprint. Karakter olarak e, Anim Starter Pack'in içindeki değil diğeri ve Anim Instance. Ok diyelim. Enemy Anim Blueprint. Girelim bunun içine. Kaydedelim bunu bir.
Geçen bölümde anlattığım gibi Add New State Machine. Yeni bir durum makinesi oluşturuyoruz ve bunu sonuca bağlıyoruz. Son animasyon pozuna. Bu e, durum makinesinin içine girip bizden bir entry olarak ilk bir animasyon istiyor. Buraya yeni bir durum ekleyeceğiz. İnşallah gene çökmez. Çökmedi. Bunun adını gene idle walk vereceğiz. Bu şekilde bunun içine girdikten sonra bizden bir final animasyon pozu istiyor. Bunun için enemy walk blend space bağlıyoruz. Daha sonra bizden bir hız istiyor. Gelelim event graph'a. Bakın, buraya bir try get pawn owner var. Gördüğünüz üzere. Bu e, dediğim gibi geçen bölümde anlatmıştım. E, karakterimizi direkt bu animasyonu oynatan karakteri buraya geliyor. Bakın, pawn reference. Buradan get velocity, yani bir hızını alalım. Bunu direkt float'a çevirelim bir nevi. Yani öyle düşünün, float'a çevirdiğinizi düşünün. Buraya sağ tuş promote to variable diyelim ve bunun hızını, adını hız verelim. Hızı direkt e, animasyon yüklendi her saniye düşünün. Compile save diyelim. Gördüğünüz üzere hemen idle pozisyonuna geçti. Idle walk'a geldikten sonra bu hızı buraya bağlayalım. Ve şu an e, son animasyon pozu olarak bakın şu an idle walk'umuzu oynatıyor. Ve final e, bizim oluşturduğumuz new state machine'de oynatılıyor. Bunun adını istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Son pozisyon olarak bunu oynatıyoruz. Şimdi gelelim düşman blueprint'e. Machine'e geldikten sonra anim class'a bakın use animation blueprint. Buradan enemy enemy B P diyelim. Bakalım ne olacak şimdi. Gördüğünüz üzere üzerimize üzerimize koşmaya başladılar. Ve değişik şekillerde yığılıyorlar. Kafalarını gözlerine yığılıyoruz. Mermileri. Gayet oyunumuz güzel gidiyor. Hatta şu settings'i low değil de epic yapalım. Bakalım ne olacak. Biraz fazla parladı. Gördüğünüz üzere gayet kaliteli bir şekilde oyunumuz devam ediyor. Bu son bölümlere doğru bu haritayı da bir değişiklik yapabilirim duruma göre. Çünkü gördüğünüz üzere çok iğrenç bir haritamız var. Bunu da değiştirip oyunumuzu paketlemeye yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? beş dakika oldu.
Size animasyon blueprint'i anlatmak adına e, bir tane daha enemy animation blueprint oluşturacağım. E, bunu da farklı bir yöntemle yapacağız, yapacağımızı size anlatmak adına. Bunun adını gene şuradan e, şuradakini seçip enemy instance e, enemy second e, anim B P diyelim. Bakalım farklı bir şekilde nasıl yapacağız bu animasyonu. Tekrar sağ tuş, yeni bir tane add new, yeni bir tane durum makinesi oluşturuyoruz. Bunu sonuca bağlayalım. Girelim bu durum makinesinin içine. Event Graph'a girelim. Buraya aynı şekilde get velocity ve vector length notlarımızı sırayla koyuyoruz. Buraya bir branch koyalım. Burada diyelim ki bu ee, değerimiz büyükse birden. Yani hızımız birden büyükse üç yüze kadar çıkar ama biz bir diyelim gene. Hatta istiyorsanız yirmi otuz falan da diyebilirsiniz. yirmi otuzdan büyükse bir tane değişken oluşturalım. Bunun adını yürüyor mu koyalım. Yürüyor muyu true yapsın. Niye? Çünkü hızı yirmiden büyük. Artık yürümeye yavaş yavaş başlamış. Bunu kopyalayıp buraya yapıştıralım ve yürüyor muyu false yapalım. True da true, false da false. Gelelim şimdi new state machine'imize. Bizden bir animasyon istiyor. Buraya çekip, önce şunu bir kaydedelim. Ne olur ne olmaz. Bunu buraya bir çekip add state diyelim ve bunun adını idle koyalım. Bu idle'ın içine girip bizim third person idle animasyonumuzu yerleştirelim buraya. Şu an final animasyon pose olarak bizim idle animasyonumuz gelecektir. Gördüğünüz üzere şu an idle yapıyor ve yürüyor mumuz false. Gelelim bir geri. Buraya bir sürükleyelim. Add state diyelim. Bunun adını ise walk veya yürüme koyalım. Bu yürümenin içine girip hangi animasyon pozisyonu seçeceğimizi gösterelim. Buna walk diyelim. Biraz yavaş olacak ama walk olsun. Ee, walk'ı bu şekilde yaptıktan sonra bir geri gelelim. Şu an bu durumumuz yürüme durumu. Bizden yürüme durumuna geçmemiz için bir sebep istiyor. Gördüğünüz üzere idle to yürüme. Ne olursa yürüsün, yürüyor mu adındaki boolean'ımız true'ysa yürüsün. Ama eğer boolean'ımız false'sa, yani yürüyor mu boolean'ımız not true'ysa, yani true değilse Ne yapsın? Tekrar idle animasyonuna geçiş yapsın. Bu şekilde şimdi gelelim düşman blueprint'imize, mesh'ine enemy değil de enemy second enemy B P'yi seçelim. Gene idle durumunda hızımızı biraz azaltalım. Max walk speed'imiz üç yüz elli değil de ee, iki yüz diyelim mesela. Bu şekilde play dedikten sonra şu settings'ten düşürelim şu post processing'i low diyelim. Nerede düşmanlar? Gördüğünüz üzere şu an yavaş yavaş üzerimize yürümeye başladılar. Duralım önlerinde. Şu an hızları sıfırdan düşük olduğu için, pardon yirmiden düşük olduğu için gördüğünüz üzere duruyorlar. Yani durma animasyonlarını yapıyorlar. Bu şekilde ikincil bir animasyon blueprint'te göstermiş oldum. İsterseniz bu durur, isterseniz birinci durur. Ben birinciyi koyacağım. Ben birincinin olmasını istiyorum düşman blueprint'te. E, mesh seçip e, enemy enemy B P. Bu şekilde yapmış olduk. Kaç dakika oldu? on dakika oldu. Hatta bu enemy second'ı silelim. Yani siz istiyorsanız bu kalsın. Hangisi hoşunuza gittiyse veya öğrenmek için ikisi de durabilir sizde. Bu şekilde iki tane animation blueprint'imizi oluşturmuş olduk. En son düşman spawner'a girip bunu time'ı iki değil de bir nokta üç falan yapalım. Çünkü cidden yavaş spawnlıyor şu an. Gördüğünüz üzere artık oyunumuzun sonuna doğru yaklaşmaya başladık. Belki de sonuna geldik, bilmiyorum. Duruma göre bağlı. Gördüğünüz üzere bu şekilde oyunumuzu tamamlamış olduk. En son bir save all deyin ve haritanızın bir build'ini alın. Build aldıktan sonra haritanızın her türlü şeyi kontrol edilir. Örneğin bakın ışıkları, ışıkları build edilir, geometrisi build edilir, işte yolları falan filan, texture akışları hepsi kontrol edilir. Bu videoyu durdurduktan sonra size önerim projenizi build etmenizdir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım.